Evet sevgili dostlarımız, birlikteliğimiz devam ediyor. Gündemi nerede yakalıyorsunuz? GÜNEYDOĞU TV ekranlarında. Evet, bunu da söyleyeyim. Salı akşamı yaz konserinde konuğumuz kim? Hemen belirtelim. Konuğumuz sevgili Hüseyin Şahin. Yaz konseri devam ediyor biliyorsunuz efendim.
Evet.
Onu da belirtelim. Evet, Sayın Baylan, Sayın Kulüp Başkanımız Nihat Çakır sosyal medyadan istifa ettiğini açıklıyor. Size o kısmı okuyayım isterseniz.
Okuyun, bir izleyicilerimiz de sıcak sıcağına haberi olsun.
Evet. Değerli dostlarımız, yaklaşık bir yıl olmadı herhalde değil mi efendim?
Evet. Kısaca özet Mehmet Bey.
Evet, 12 Ocak 2020 tarihinde devraldığım Urfaspor Başkanlığı'ndan yönetimdeki arkadaşlarımın affına sığınarak Nihat Çakır olarak istifa ettiğimi açıklıyorum diyor. Herkes bana hakkını helal etsin diyor. Bu yapılandırma işlerinde bir mesafe kat ettik. Tren raydadır, hareket halindedir. Şahsıma düşen bir iş varsa ben Nihat Çakır olarak tekrar Urfaspor'un emrindeyim diyor. Şanlıurfaspor'un tarihindeki son başkan.
Tren raydaysa ne istifa ediyor o zaman?
Evet, ben de soruyorum niye istifa ediyor?
Yani şimdi tren rayda gidiyorsa Nihat Başkan'ın istifa etmesi bence Urfaspor'a verilmiş bir zarar. Biz bunu 7 ay önce kendisine söyledik. Ocak ayında dedik.
Evet, şunu da sorayım Sayın Baylan. Zaten Nihat Başkan yönetime geldiği zaman kulüp bu durumdaydı.
Evet.
Yine puanlar bu durumdaydı. Düşeceği belli, doğru mu?
Ya şimdi Nihat Çakır'ın istifa etmesi Urfaspor'un kurtuluşuysa etsin. Ama şu anda değil.
Evet.
Yani şimdi zaten artık her şey bitti. Bu saatten sonra biz işin zor olduğunu Nihat Başkan'a dediğimiz zaman hep diyordu ki ya ben çözerim.
Evet.
Ya şimdi çözülecek bir şey değil. Kolay kolay çözülmez bu işler.
Evet.
Basit bir iş değil Mehmetciğim. Yani şimdi Urfaspor'un bugün geldiği süreçte demin Mahmut dedi ya 20-25 trilyon. Bu sadece Fethi Bey'i saymıyoruz yani biz. Emin Bey'i saymıyoruz.
Evet.
Şimdi biz bunu başkana söyledik. Başkan hep 3 trilyondan 5 trilyon. Bu 3 trilyon 5 trilyon işi değil.
Evet.
Gerçekçi olmak lazım. Ama şimdi bırakması da yanlış. Bırakacaksanız yönetim olarak hep birlikte bırakın gidin. Öyle mi?
Yani şahsım olarak diyor, ben yönetimin affına sığınıyorum diyor.
Şahsım ama o zaman hayır tren rayda gidiyor diyorsunuz. Her şey yolunda diyorsunuz. Ondan sonra ben bırakıyorum arkadaşlarım beni affetsin.
Bir de ama hakikaten belli mesafe kat ettik diyorsun.
Yani ettik diyorsun.
O zaman niye istifa ettik?
Yani şimdi ne diye bırakıyorsun?
Evet, onu da ben anlamadım tabii. Yani Sayın Başkan bizi duyuyorsa bağlanabilir telefonla.
Ne? Ya bağlanabilir.
Evet.
Yani Nihat Başkan eğer bizi izliyorsa hay hay bağlanabilir. Bağlanabilir. Yani Nihat Bey istiyorsa bağlanabilir ama yani bu süreçte Urfaspor için eğer her şey bitmişse istifa etmesine saygı duyarım.
Evet.
Çıkar açıklama yapar, der ki bütün iyi çabalarımıza rağmen, bütün iyi niyetimize rağmen takım şu anda geldiğimiz noktada kapanma aşamasına geldi, yapamadık, altından kalkamadık, kapatalım. Ama süreç devam ediyor diyorsunuz. Tren rayda gidiyor diyorsunuz. Olumlu gelişmeler oldu diyorsunuz. Görüşmelerimiz gayet iyi diyorsunuz. Bırakmanız bence Sayın Başkan bir kardeşiniz olarak bence şu an bırakmanız yanlış bilmiyorum Mahmut ne diyor.
Ama şimdi Sayın Kılıç da zaten demişti az önce, biz şerefimize düştük demişti. Yani ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Yani federasyon bir puanlı Urfaspor'u küme düşürdü diye biz şimdi federasyonu topa mı tutacağız?
Ne alakası var?
Yani biz şikeye düştüğümüz sene bunu yapamadık.
Hiç alakası yok.
Sayın Kılıç buyurun efendim.
Yani biz dediğiniz gibi bizim lobimiz olsaydı zaten düşmezdik.
Evet.
Düşmezdik. Bizi düşüren şu an Süper Lig'de.
Evet.
Yani o yüzden tamam düştük dediğimiz gibi aramızdan namusumuzdan düştük yani.
Evet.
Evet.
Düştük olabilir. Biz birinci ligden ikinci lige düşerken de tamam yine sesimiz çıktı. Yine dedik ki ya işte aslan düştüğü yerden kalkar. Bu söylemleri hep kullandık. Hep şov yaptık.
Evet.
Ama yani ne oldu? Biz ikinci lige devam ettik. Orada da durup tutamadık. Üçüncü lige geldik. Şimdi artık üçüncü lig takımıyız. Ki kaldı ki biz üçüncü ligde olduğumuzu zaten haftalar öncesinden kabul etmiş bir kulübüz.
Evet. Evet.
Şehir olarak kabul etmişiz. Amacımız neydi? Üçüncü ligden tekrar ayağa kalkabilmek. Ki bunu mesela Samsun düştü çıktı, bakın tekrar çıktı.
Evet. Hı hı.
Alttan gelen direkt giden takımlar var. Şu an Süper Lig'de oynayan takımlar var. Örnekleri var bunun.
Evet.
Manisa'sı var, Cart'ı var. Yani bu takımlar var, emsalleri var. Hani Nihat Başkan'ın da ben bu açıklamasını ani bir tepki olarak düşünüyorum. Yani öyle uzun uzadıya düşünülüp alınmış bir karar olarak düşünmüyorum.
Yani geri dönüş olabilir mi Mahmut?
Hani yönetimin affına sığınarak geri dönecek bir yol kalmadı artık aslında.
Evet.
Evet.
Çünkü günlerdir az çok bize şey yapabiliyoruz. Ulaşılamayan topçular var. Sıkıntı çıkaran, zorluk çıkaran oyuncular var, yabancı manasında söylüyorum.
Evet.
Hiçbir yerli futbolcu yabancıların yaptığını asla yapmazdı. Ama artık yol gidiyor yani. Dar sokaktayız. Bu sokaktan araba geri vites yapmaz.
Bitti artık, evet.
Ama bunu da söyleyelim. Yani şu anda 3. lige düştü ama bu yabancıların parası ödenmezse amatör bal ligine düşme durumu da var değil mi Mahmut?
Amatöre düşecek.
Mehmet abi zaten bu ödenmeyecekse zaten be cehennem hiç kimse almasın.
Yani evet.
Almasın abi, hiç kimse almasın.
Evet.
Ya ben şunu bu kadar düşünüyorsa yabancıya verelim, çözelim. Tamam o sportif boyutu. Ya abi 2 yıldır maaş almayan elemanın ahı.
Var. O da.
Evet.
Yani
Abi şurada şimdi bir defa buna karar vereceğiz. Urfa Spor devam mı, Karaköprü Spor? Ya ona önce bir karar vereceğiz buna.
Başka bir şey yok. Abi bugün mülki amirler sponsorluk anlaşmasını yapan Sayın Zeynel Abidin Beyazgül.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, evet.
evet.
Destek sözü veren Sayın Valimiz Abdullah Erin. Kulüp yetkilisi başkan gitti. Kimse yetkili.
Evet.
Ki Nihat Çakır istifa etti. Ama inatla yaşayacak diyen isim olduğu için Sayın Nihat Çakır da olacak. Başkan olsun ya da olmasın.
Orada olacak.
Yani o oluşumun içinde olacak.
Olacak.
Evet.
Evet.
Olacak. Zaten kendisi de deklare ediyor, ben her türlü emrindeyim diyor.
Evet.
Olacak zaten, böyle yok. Olacak abi. Çünkü bu ateşi kendi yaktı.
Evet.
Evet.
Binlerce Şanlıurfaspor taraftarı Urfaspor'un düştüğüne, bittiğine inanmışken ısrarla olmadı değil, ölmedi dedi. Kendisidir. Olacak.
Hı hı. Evet.
Ne yapacağız? Seneye burada iki yol var.
Evet.
Borçsuz Karaköprü, Bu zor şartlarda Urfaspor ne yapalım? Bir karar verecekler. Sıcağı sıcağına o kararın alındıktan sonra çıkacaklar kameraların önüne, Şanlıurfa şehrine bunu söyleyecekler abi.
Evet.
Arkadaşlar biz bir karar aldık. Kararımız şudur.
Sayın Kılıç, kafalarda soru işareti kalmasın diye soruyorum ben izleyicilerimiz için. Şimdi Şanlıurfa Spor Karaköprü diyoruz ya. Bu Karaköprü'de karar verilirse renklerimiz gene sarı yeşil olabilecek bir de ismimizde Şanlıurfa ismi olacak mı? Yani Karaköprü değil değil mi? Onu söyleyeyim çünkü insanlar bilsinler.
Hayır hayır olacak çünkü prosedür buna yol gösteriyor.
Tamam.
İşte Manisa örneği var, Gaziantep örneği var.
Evet.
Gaziantep, Gazişehir yaptı. Sonra Gaziantep Futbol Kulübü yaptı.
Evet.
Manisa Büyükşehir Spor, Manisa Futbol Kulübü yaptı.
Hı hı.
Biz de istersek Şanlıurfa Futbol Kulübü yapabiliriz.
Daha sonra Şanlıurfa Spor yaparız, evet.
Rengimizi de sarı yeşil yapabiliriz. Bunun önünde bir engel yok.
Tüzük değişikliği yani. Evet. Evet.
O zaman bir sıkıntı yok. Yani ben bir şey ama birinin cesaretle çıkıp buna bir kere evet demesi lazım.
Aynı fikirdeyim sizinle.
Ya bakın bir şey söyleyeceğim. Ben bizi izleyen dostlarımıza bakın. Biz elimizi vicdanımıza koyalım. Sayın Valimiz bu şehrin büyüğüdür, abisidir, babasıdır. Zeynel Abidin Beyazgül de şehrin diğer abisidir. İki abi bir araya gelirse onlar bizim büyüklerimizdir. Ben ikisinin de samimiyetine inanıyorum, ikisinin de iyi niyetine güveniyorum. Başkan Bey de zaten ilk başta validen önce Sayın Beyazgül parayı ben veriyorum dedi. Al size para dedi.
Evet, evet, evet.
Sizden rica ediyoruz. 3-5 kişi yorum yapabilir, 3-5 kişi eleştirebilir. Çıkın deyin ki kardeşim Urfaspor yoğun bakımdaydı, entübedeydi. Fişini çektik. Karaköprü Spor'a formasını giydirdik. İsmini Şanlıurfa FK yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Aslan gibi çıkalım, oynayalım, kazanalım, takır takır oynayıp tık tık çıkalım oynayalım neşesine varmış. Yani kimse bundan çekinmeyecek arkadaşlar. Yeter artık.
Bundan da başka
Yani bir açık olmak lazım.
Evet, yoksa işte efendim biz borcu ödeyeceğiz.
yapılacak bir şey yok abi.
Artık bitti. Yani bundan medet ummak da hataydı bu eksi bir puanla beklemek.
Ya artık abi önümüze bakacağız. Urfaspor yeni bir yol çizecek.
Evet.
Bu yolda kulüp başkanı kim olacaksa o olacak.
Evet.
Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız,
Evet, evet.
Evet.
Büyükşehir Başkanımızdan bahsediyorum. İlçeleri dışında tutuyorum. Büyükşehir yetkilendirmesiyle bahsediyorum. Olacak. Karaköprü şu anki başkan, Urfaspor şu anki yetkili. Bir araya gelecekler ve Şanlıurfaspor'un devam edecek, Şanlıurfaspor'un, yeni Şanlıurfaspor'un diyelim, ne şartlarda yola devam edeceğini karar verecekler.
Evet.
Kime vereceğiz biz bu takımı? Bu hale getirenlere mi?
Evet.
Başka bir isme mi? Kimle yol yürüyeceğiz?
Bir de bu da halka sorulsun ya, bir anket yapılsın, bir isimler sunulsun, acaba şunu mu istersin? Çünkü artık yeter, Şanlıurfaspor'un bugüne kadar en büyük hatası yanlış yönetimlerdi. Yanlış kişiler. Ben bakın bir şey söyleyeceğim. Belki Şanlıurfaspor tarihine gelmiş geçmiş en iyi başkan Fethi Doğan'dır diyebiliriz. Yani verdiği desteklerle. Belki en büyük zarar o vermiştir belki de.
Fethi Şimşek.
Evet. Neden? Çünkü o kadar para kişiyle baba evladına vermez.
Doğru mu Mahmut Bey?
Doğru.
Ama baba evladına verdi.
İşte baba ne diyorum sana? Ben yanlış verdiler. Ve evlat babasından aldı.
Ya
Yani sıkıntı şurada. Ben diyorum ki bizim ince eleyip sık dokunmamız lazım. Bu saatten sonra Urfa Spor'un, Urfa'nın hata yapma şansı yok.
yani ben hemen araya girdim Mehmetciğim.
Başka bir Urfa yok. Buyurun.
Yani şimdi sen hep Fethi Doğan diyorsun. Bizim Fethi rejide de karıştırıyor. Evet.
Fethi, evet ben Fethi, ben <laughs> yardımcım.
Şimdi Fethi Şimşek Başkan iyi niyetli bir insandı. Geldi, verdi, oldu, olmadı. Yani şimdi bizim artık geçmiş defterini kapatmamız lazım. Bir gerçek. Çok haklısın. Mahmut'un da dediği gibi yetkililer çıkacak diyecek ki ama Urfaspor artık bugün Nihat Başkan'ın istifa etmesi bence artık Urfaspor'un
Milattır. Milattır abi.
tamamıyla ipinin çekildiğini, yani Nihat Başkan da artık işin içinden çıkamayacağını anladı.
Evet.
Baktı ki ama olmuyor ki istifası kendi sosyal medya hesabından yaptığına göre doğrudur.
Evet.
Ben biraz önce de takip ettim zaten. Şimdi ne olacak? Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız ve Sayın Valimiz ortak bir karar alacaklar, bir komite oluşacak ve ya Karaköprüspor'un ismiyle devam edilecek, değişecek hemen kongrede, TÜRİK'te ismi değişecek. Urfaspor'un zaten şahsı Mehmet Baylan olarak kurtulacağına inanmıyorum. Bakın asla kurtulamaz. Yani bir umut da olsa belki mücadele ederdik ama yok ki o umut.
Ama bir şey söyleyeyim, bir şey itiraf edeyim. Sayın Baylan bir şey itiraf edeyim. Sevgili dostlarımız, dün akşam biz Sayın Baylan'la ikindi vakti oturduk.
Evet.
Bir karar aldık. Dedik ki eğer bu federasyon Urfaspor düşürmezse canımızla, pahamız ne varsa savaşırız.
Aynen.
Urfaspor'u ikinci de kurtarma gayret gösteririz.
Gerçekten öyle.
Ama bu saatten sonra artık biz yapamayız.
Ya bakın biz burada Mahmut da biliyor. Günübirlik, günlük bir iki saat muhakkak Urfaspor'u ya ben çıkarım ya o gelir oturur konuşuruz.
Evet.
Ama hep karamsar olduk. Çünkü gördüğümüz tablo karamsar bir tabloydu.
Evet.
Yani şimdi siz yurt içindeki futbolculara ulaşma şansınız çok yüksek. Yani bugün Hüseyin Kalay'la görüşüyoruz, Muhammed Gönül, birçoğuyla görüşüyoruz. Adamları ikna edebiliyoruz.
Evet. Evet.
Hemşerimiz Urfalı veya Batmanlı işte ya yerli yerli bu adam Türk futbolcusu. Ama yabancı anlamıyor kardeşim. Yabancıyı sen yani Nihat Çakır'ın da bence bu geldiği süreçte en büyük çektiği sıkıntı yabancı futbolcularla ilgili girdi çıkmazdan dolayı, o kaos ortamından dolayı İstanbul'a gitti, Ankara'ya gitti, orada görüşüp olmuyor yani. Adam kabul etmiyor ya. Adam ne demiş biliyor musun Mahmut? Tomiç ve Andrima ya kapanırsa kapansın kardeşim. Ya adamın umurunda değil ki 50 yıllık bir Çınar Urfaspor buradaki insanların sevdası.
Abi umurunda olsaydı buradaki maçta o golü yiyen Tomiç değil miydi?
Aynen.
Şimdi ne bahsediyoruz biz?
Ya şimdi yani
Adam bizi sırtımızdan bıçaklamış. Şimdi bizi itiyor, kızıyoruz.
Bizi Tomiç bizi Mersin'de düşürdü.
Evet.
tabii Mersin.
Mersin'de beraber miydik maçta?
Tabii beraber gittik Mersin
Mersin'de düşürdü.
Doğru. Yani bizi o...
maçına. 3-2 yenildiğimiz maçta.
3-2 yenildiğimiz maç.
Evet, evet.
Yani şimdi düşünün.
Açın bakın internette o maçı.
Hayır, adam seni sırtından hançerlemiş. Şimdi itiyor diyorsun, niye beni itiyor? Adam zaten hançer vurmuş sana daha önce.
Topu rakibin önüne attı.
Evet.
Geldi, gol oldu. 3-2 kaybettik.
Evet.
O sene Mersin ve Şanlıurfaspor düştü.
Evet.
Yani bir beraberlik bile belki bugün geldiğimiz, yani futbolda bunlar var. Çok dikkat edeceksiniz. Çok inceleyip sık dokuyacaksınız.
Evet.
Yani şimdi bu süreçten sonra bunları yapmamamız lazım. Yani geçmişimizden hata Yaptığımız hataları önümüzdeki dönem yapmamamız lazım.
Ki Ki bizim o sene düştüğümüz sene aynı puanda olduğumuz takım Adana Demir ve Samsun'du.
Evet.
Ve şu anda Adana Demirspor Süper Lig'e
Adana Demir şampiyonluğu oynuyor. Samsun 2. ligin şampiyonu oldu.
Evet çıktı.
Bizim düştüğümüz sene Samsun ve Adana Demir'le biz potaya girdik.
Gel gör ki şimdi bizle beraber Kardemir Karabük de düştü. Süper Lig'deki takımdı.
ki Süper Lig'de
Ki onlar zaten Süper Lig'den düşerken bitirdiler.
Manisa Spor da aynen düştü.
Evet, onlar yani onların bir amacı vardı.
Evet.
O takım lav olacaktı. Çünkü battı, şirketti onlar.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. Vakit daralıyor, toparlıyorum.
evet.
Ben sporu seviyorum. Siz sporu biliyorsunuz. Ben onu geçeyi söyleyeyim. Ben sizin kadar futbol bilgim yoktur. Benim sevgim vardır siz, en azından sizin kadar.
<laughs> Bizden fazla.
Sizce yol, estağfurullah. Sizin yol, sizce yol haritası ne olsun? Şimdi iki değerli büyüğümsünüz, kardeşimsiniz. Bu işte
Şimdi Mahmut söylesin, ben de ondan sonra şey yapalım, toparlayalım çünkü zamanımız da kısıtlı.
toparlayalım. Evet. Evet.
Yol haritası aslında belli.
Yani bir yarışacak takım, bir destekleyecek takım kurulacak.
Sen diyorsun Urfaspor devam da mı etsin yani?
Mecbur lige girecek zaten.
Sen futbolcun var, futbolcun yok, hocan yok, başkanın yok.
Hayır, tamam ligden çekilecek miyiz takımı?
Laf etmeyecek miyiz?
Bizim elimizde var mı öyle bir imkan?
Öyle bir imkanımız yok.
Bilmiyorum.
Federasyon yabancı futbolcuların aynen
Hani şimdi bir yönetim seçilir. Yönetim seçilir. Bir karar alır dernek sonuçta Şanlıurfaspor. Derneği lağ ederse okey, federasyon buna bir yaptırımı olamaz. Bir takım eksik girer. Ya tam prosedürü de bilmiyorum ama öyle olur.
Olmazsa ben başkan olurum tam kafasında.
Çünkü Şanlıurfaspor nerede?
Son başkan ben olurum Urfaspor'da.
son başkan sen ol abi.
Evet.
Çünkü bu böyle. Hani yönetim mi karar alır?
Maalesef.
Delegeler olmadan lağ edebilir mi? Dernekler çok bilmiyorum.
Ama o ikinci planda. Birinci planımız
Ha, birinci planı Şanlıurfaspor lige girer isterse.
Girmesi lazım.
ne diyor? Ana takımımız.
11 tane çocuk bulur, lige girer.
Evet.
Her hafta 5 yer, sıkıntı yok. Bir hak edişi vardır. Federasyondan alır o parayı da. Devam eder.
Ama bu süreçte FIFA'dan bir yabancı futbolcularla ilgili bir yazı gelirse o zaman otomatikmen
Bakın işte gelirse varsayım. Gelir gelmez.
yani Mahmut FIFA'dan gelebilecek bu tür bir yazıyı yani tabii
Gelirse. Olabilecek şey. Hayır gelmese bile Mehmet abi yani tutun ki geldi. Düştün bal ligine.
Evet.
Ya sonuçta sen kapatmadıktan sonra balda gidip oynayacaksın.
Peki şunu söyleyeceğim ben, her hafta 5 yemektense lav etmek daha iyi değil mi ya biz?
İşte
Yeter az başı.
Onu yapamazsınız.
bu kararı kim alacak? Bu kararı kim alacak?
O kararı kim alabilir?
Evet, Nihat Çakır da istifa etti.
Kim alacak bu kararı?
Hayır, Nihat Çakır alakalı değil. Yani bugün
Bir de yani yönetim, tamam yönetim de delegeleri var bu kulübün.
Evet.
O yönetime görevi kim verdi?
Delegeler.
Delegeler verdi abi. Delegelerin kararı da burada alınması lazım. Biz bunu kapatacağız.
Tabi Urfaspor kenarda bir kalsın. Hani devam edecek mi, lav edecek, o ayrı bir konu. Karaköprü Spor için o zaman haritamız.
Şampiyonluğa takım yapılacak.
Evet.
Yeni bir yönetim. Sıfırdan, her şey sıfırdan.
Karaköprü Spor şampiyonluğu oynayacak abi.
Ve artı bir şey söyleyeyim Mehmetciğim.
Evet.
Yani Mahmut katılır mı katılmaz mı bilmiyorum ama ben olsam, bakın bu biraz çok önemli. Karaköprü Spor Anonim Şirket yaparım. Bakın AŞ.
Evet.
Bütün hesapları görünebilir, denetlenebilir.
Şeffaf.
Tabii yani şimdi siz anonim şirket yaptığınız zaman bakın Samsun'u kısa bir örnek vereyim. Samsun ne yaptı biliyor musunuz? Baktı olmadı. Tuttular Yılport biliyorsunuz Samsun'da büyük bir liman işletmesi ve Yılport'un da sahibi çok maddi güçleri olan bir insan.
Hı hı.
Adam geldi Samsunspor aldı. Geçmişteki kulüp başkanı İsmail Uyanık var.
Tanıyorum evet.
Evet.
Hatırlarsınız, Mahmut da hatırlar.
İyi hatırlarım evet.
İsmail Uyanık'ı getirdi, kulüp başkanı yaptı. Maaşlı. İsmail Uyanık dedi ki ya benim maddi gücüm yok. Gel kardeşim sen futbol biliyorsun. Kulüp başkanı ol. Sen bu işi idare et. Urfaspor neden bunu, Karaköprüspor neden bunu yapmasın?
Evet.
Bu yapılabilir.
Neden?
Ve
Nedeni çok basit abi. Virgül koyun, nokta koymayın. Neden yapsın? Şahıs aldı. Şahıs takımı olacak o zaman. Şanlıurfa'nın takımı şahıs takımı olacak.
başka yol yok Mahmut.
O da olmaz ama.
Değil ama işte öyle değil abi.
Yok adam can seni satar.
Öyle değil. Şirket yaptı tamam.
Hayır adamı sattı yarın Borussia Dortmund gibi.
Şimdi ben belediyeyim.
Ay, belediye olarak şirket yapabilirsin bunu.
Borçlarını aldım. Heh, işte öyle bir tüzük gelecek.
İşte ya bak ben Samsun sadece örnek verdim ama Mahmutcuğum bakın
Şirketleşecek. Afaki söylüyorum. Belsan şirketine bağlanacak.
Evet.
bitti ya bu yani bunu diyorum ben.
Turkuaz şirketine bağlanacak.
Ha, kişilere değil ama Samsun bunu yaptı.
Evet.
Böyle bir şey.
Biz farklı bir sistem yapabiliriz.
Ben şirket olsa, şirket benim olsa, vallahi kusura bakmayın kralını tanımam.
Doğru söylüyorsun. Takımı satar mı yok? Borussia Dortmund satmadılar mı?
Kime ne ya?
Hayır
Şirket benim şirketim.
Evet.
ben örnek verdiğim buydu Mahmut. Yani benim anlatmak istediğim Samsun böyle bir şey yaptı ama biz Karaköprü Spor'la yolumuza devam edersek Beltur Karaköprü Spor yaptı.
Abi artık Karaköprü ben yeni Urfa Spor söyledim. Ben artık ha öyle diyor.
Yeni Urfa Spor diyelim. Yani Yeni Urfa.
Ben hem Karaköprü diye benim.
Yani Şanlıurfa Spor Futbol Kulübü diyelim.
Tamam.
Yani
Orada da bir emek var ama.
Tamam var ama bizim artık.
bunu birilerinin ya var tabii yani şimdi orada
Orada da bir emek var.
Oğlan bizim kız bizim abi fark etmiyor.
ama bu da bir gerçek yani Sayın Zeynel Abidin Beyazgül 6-7 ay önceki kongrede aldı. Yeni yönetim oluşturdu. Yönetimdekilerin birçoğu da biliyorsunuz, hepiniz tanıyorsunuz. Yani şu anda da Karaköprü Spor'un bütün giderlerini Büyükşehir Belediyespor karşılıyor.
Evet.
Yani alternatif olarak bence Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız çok mantıklı bir iş yaptı. Çünkü aldığı bilgi. Bakın ne dedi Zeynel Abidin Beyazgül? Dedi ki biz Nihat Özdemir'i aradık, Futbol Federasyonu Başkanı. Oradaki avukatları, yetkilileri aradık. Dediler ki ya şu Urfaspor'un 3 trilyonla 5 trilyonla kurtulması mümkün değil.
Doğru.
Ya Mehmetciğim sadece Urfaspor'un SGK'ya 2 trilyon borcu var Mahmut. Sosyal Güvenlik Kurumu'na Urfaspor'un 2 trilyon borcu var. Bakın eski parayla diyorum. Piyasaya var, TEDAŞ'a var, Türkiye var, İSKİ'ye var, bilmem nere var, var, var. Yani şimdi tamam kapanmayacaksa, ödenebilecek gibi kapanmaz ama bu paralar ödenip kapanacaksa o paralara yazık.
Bu şehirle alakalıydı. Samsun geçen sene bu zamanlar
Bunu diyorum ben.
Para topladı.
Samsunspor para topladı.
Evet.
Bu yıl şampiyon oldu.
Mehmet abi niyet
Bir de Mahmut Hoca geldi, ne oldu? Mahmut Hoca geldi para toplamaya.
Ha, ya bunu da söyleyelim ha.
yapılmadı.
Söyleyin.
Yapılmadı, yapılmadı. İptal oldu program.
Ya 15 kişi 15
Yarım kaldı program.
Girdi, 3 kişi bağlandı, kapandı.
bizler oradaydık. Güneydoğu TV'den de canlı yayınlandı.
Evet.
Utandık ya.
İşte abi o zaman bakın bir şey söyleyeyim. Yani biz bunu kabulleneceğiz.
Bu benle senle olacak bir iş değil Mehmetciğim.
O zaman kimse buradan çıkıp buradan narahat bir şey yapar, çınlar mınlar demesin.
Sayın Valimiz devreye girecek, Büyükşehir Belediye Başkanı devreye girecek, milletvekilleri girecek, sanatçılar, iş adamları, toplumun saygın gördüğü insanlar, bu şehrin önde gelenleri, sivil toplum örgütü başkanları, herkes koordineli bir şekilde olacak bu.
Kızarım ben bu işe.
Mehmet Demir'le, Mehmet Baylan'la, Mahmut Kılıç'la, Sinan Bayık'la bu iş olmaz.
Ama bakın bir şey söyleyeyim. Şimdi yetkililere bazen diyoruz ya kızmayalım. Sayın Başkanım sizden rica ediyorum Sayın Zeynel Abidin Beyazgül, Sayın Abdullah Erin, Sayın Mehmet Can Polat, Sayın Metin Baydilli, Sayın Mehmet Kuş ve diğerleri. Bu lafımı iyi anlayalım. Şimdi Akhisar Spor yıllarca Süper Lig'de oynarken ben buradan reklam yapmayacağım ama bir doğalgaz firmasının reklamı vardı. Doğru mudur?
Bir köfteci reklamı vardı, köfteci.
Hayır. Aynı doğalgaz firması yıllardır Urfa'da da bize doğalgaz satıyor, bizden para kazanıyor.
Evet.
Efendim işte görüyorsunuz Antalya Spor ve Alanya Spor ne Port Mort diye bir takım var. Havalimanında şirketler mi?
Evet.
Bunlar sponsor yapıyorlar. Samsun Akeza, diğer Akeza. Ya bizde yıllardır bu kadar firmalar para kazanıyor. O sepette bir sürü firmalar var. Bu Doğuş grubu mudur? Şeyde, Göbeklitepe'nin şu anda kaymağını yiyen değeri.
Evet. Göbekli Tepe. Sayın Ferit Şahin
Evet.
Evet.
Doğuş Grubu.
Abi sahip çıkmak o zaman. Bu şehre gelip ekmek yemek isteyenler bu şehre sahip çıkacak arkadaş.
Başka yolu yok.
Sen sponsor olmuyorsan hata var demektir o zaman. Yani bir de ama şu var ha. Hani biz meclise gidiyoruz ya meclise. Siz milletvekilisiniz Sayın Baylan benim oğlumu işe koyar mısın diyoruz. Kaybediyoruz. Desek ki Urfaspor'u kurtar Sayın Baylan dersen tamam başım üstüne Mehmet Bey şahsına bir şey istemiyor. Biz de gelenlerden şahsımıza bir şey istemezsek Urfaspor'a, yeni Urfaspor'a istersek inşallah seneye ikinci lig sonra birinci lig hiç zor değil.
Değil.
Bakın çok uzak gitmeyin. Biz bunu hatırlıyoruz. Urfaspor'un kalede Mutlu, işte Nedim, Bezat, İsmet, Kürdahmo, efendim söyleyeyim işte Durak, Hikmet bunların olduğu dönemi hatırlıyorum.
Evet, evet, evet.
Nezih falan vardı, Nihat Çakır vardı bunlar.
Evet, evet.
Bu takım şampiyon olmadı mı? Hayatı Yami koydu. Biz yürüdük, davul çaldık, aşağı nereye gittik?
Ya olur, niye olmasın abi? Urfaspor'da o potansiyeller, o potansiyeli işlememiz lazım ya.
O çubuklu formayı giyeceğiz, sahaya çıkacağız gene Allah'ın izniyle inşallah.
Tabii, ya budur yani, bunun başka. Ya bir sefer ya Allah Bismillah deyip kalkmamız lazım.
Evet ama bir bak Mehmet abi bir şey söyleyeyim.
Bir yerden başlamak lazım artık.
Şimdi bakın ben burada Sayın Beyazgül'ü eleştirmiyorum ama biz küçük bir hata yaptık. Karaköprü Urfaspor arasında bak gittik geldik. Hem Karaköprü Spor'u kurduk hem de Urfaspor dedik ki ben sana para vermeye hazırım.
Ya şimdi ama bakın şimdi biz kongreye gittiğimizde kongrede nasıl yönetim oluştuğunu gördük.
Bir şey kaldı ha, diğer yarım boğaz kaldık orada biz.
Tabii rejiden bizi uyarıyorlar.
Evet vaktimiz doluyor evet.
Zamanımız az kaldı. Biz bunları geniş bir zamanda konuşalım Mehmetciğim. Buradan bizi izleyen bütün izleyicilerimize ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Ali Sağır özellikle mesaj göndermiş. Ali kardeşime ben ayrı bir parantez açıyorum. İyi bir Urfasporlu, iyi bir Urfalı.
Evet.
Selamlar, saygılar gönderiyorum. Yani dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık ama emin olun ki ilerleyen süreçte önümüzü görürsek çok daha farklı güzel programlarımız olacak. Herkese iyi günler, hayırlı günler diliyorum. Urfaspor için de inşallah iyisi olur.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Kılıç siz ne söyleyeceksiniz son olarak
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum size.
efendim?
Bizi çağırdınız, dinlediniz.
Şeref verdiniz. Ama bunu saymıyorum.
Eyvallah.
Hani Urfa'da bir özellik vardır. Misafirliğe gidersiniz.
Çay, kahve, çiğ köfte yer de tam kapıdan çıkarken dedi ki beni saymayın, bir daha bekleriz.
İnşallah.
Gene de vardır.
Beraber olacak inşallah.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarımız, Güneydoğu TV'de sabah programı böyle hareketli geçiyor. Belki de alışkın olmadığımız bir tarzdı bugün. Yani gerçekten içimiz acıyor. Ben bugün de dediğim gibi gelirken siyahları giyindim geldim. Fakat şunu söyleyeyim, gerçekten Mahmut Kılıç ve Sayın Mehmet Baylan bu işi çok iyi bilen insanlar. Yıllarca emek verdiler, gerek burada gerek başka yerlerde. Hakikaten Urfaspor'un peşinden çok koştuk, çok gittik. Ben tek başıma buradan İzmir'e gittiğimi hatırlıyorum, arabamla gittiğimi, işte Sivas'a gittiğimi, Göztepe'ye gittiğimi hatırlıyorum. Fakat olmadı, şartları zorlamamak lazım. Sayın Başkan da şu anda istifa etti, Nihat Çakır. İstifa etmiş bir takımın taraftarıyız artık. Ne yapalım ama şunu söylüyorum bakın. Sırf kendi ufak menfaatlerimiz için aman Çınar, Mınar şunu bunu geçelim artık. Şanlıurfaspor defteri kapanmıştır. Bu saatten sonra Karaköprü Spor ya Şanlıurfa Spor, yeni Urfa Spor olur. Ya Şanlıurfa Spor FK olur. Ya Şanlışehir Spor olur. Gene forması sarı yeşil olur. Gene biz maçlara gideriz, eğleniriz efendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hazırlayan ve sunan ben Mehmet Demir. Değerli kameraman kardeşim sevgili Sinan Bayuk. Yönetmenim Mehmet Fethi Doğan ve tabii ki koordinatörüm Mahmut Kılıç. Unutmuyorsunuz, Salı akşamı yaz konserinde Hüseyin Şahin'le birlikteyiz. Esen kalın.